Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Boğazköy'deyiz. Boğazköy Mahallesi Muhtar Adayı Sadettin Çapa yanımızda. Ona sorular soracağız. Seçimle ilgili, seçim çalışmalarıyla ilgili. Evet, öncelikle bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Evet, kısaca sizi tanıyalım.
Ben Sadettin Çapa, kırk dört yaşındayım. yirmi üç yıl boyunca Milli Savunma Sanayisi Otokar A Ş'den çalışıp emekli oldum. Evliyim. Bir oğlum, bir kızım var.
Evet, e, muhtarlık görevi e, yeni adaylığınızı açıkladınız. E, köyünüz hakkında e, yapacağınız ve yapabileceğiniz projeler.
Köyümüzün en büyük temel sorunu ulaşım. İlk önce ulaşımla başlayacağız. İnşallah ulaşımı bitirdikten sonra da daha köyümüzün meydanındaki köy kahvesinin etrafındaki güzelleştirmeler ve top sahasının yanına bir voleybol sahası daha yaptırmayı istiyoruz ve köyümüze gelen belediye başkan adaylarının hepsine teklifimizi sunduk ve hepsi yapacaklarına söz verdiler. İnşallah seçimden sonra unutulmaz. Ee, buyurun.
Evet, evet, evet.
Ulaşımı, en büyük sorunumuz ulaşımı hallettikten sonra ve doğalgaz sorunumuz var. Sınır komşumuz olan Kışlaçay'a kadar doğalgaz geldi. Belediye başkan adayı ve Aktaş müdürü Boğazköy'de doğalgazı getireceklerine sözünü aldık. Ee, seçimden sonra da köyümüze doğalgaz çektirmek için mücadele edeceğiz.
E, peki azalarınızla ilgili belirlerken e, nelere dikkat ettiniz?
Azalı,
Açıklar mısınız isimlerini?
azalarımız Sayın Hakan Kotan, Fikret Gökburun, Gökçe Gür, Aykut Tüysüz, Murat Yıldırım ve Ahmet Odabaş'tan oluşuyor. Kadromuza ve bilgilerine güveniyorum. Kendileri de tecrübelidir bu muhtarlık konusunda. Daha önce de azalık yaptılar. Köy yönetiminde söz hakkı olduklarını ve neyin nasıl, prosedürün nasıl ilerlediğini çok iyi bilen kişilerdir. Kendilerine güveniyorum.
Evet, siz de bir e, merhum babanız vefat etti. Eski muhtar. E, siz de oğlu olarak e, onun yolunda inşallah güzel hizmetler yaparsınız.
Amin inşallah. Vazifemiz neyse, elimizden ne geliyorsa köyümüz için yapmak için tüm kadromuzla mücadelemizi hiçbir zaman pes etmeden yapmak için mücadele edeceğiz. Yapamadığımız bir şeyi de yapamadık deyip de saman altı etmeyeceğiz. Bir dahaki döneme yine uğraşacağız. Yapılmadı diye es geçmeyeceğiz. Yani yapamadı, bu sene yapamadıysak seneye yapmak için mücadele edeceğiz.
Evet, e, şu ana kadar dört kişi adaylığını açıkladı sanırım.
Evet.
Yani onlar da aynı şekilde mahalle için e, uğraş, çaba verecekler ve e, Ayhan Ömer Odabaşı katılmayacak seçim seçime.
Evet, Sayın Muhtarımız bu dönem seçime katılmayacağını beyan etti. Kendisine şimdiye kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Bundan sonraki hayatında da başarılar dileriz.
E, muhtarlık görevini neden üstlenmek istediniz?
Muhtarlık görevini ben kendime ve bilgilerime güveniyorum. Çok güzel şeyler yapacağıma inanıyorum. Bunun için de arkadaşlarımla birlikte köydeki yaşıtlarım, arkadaşlarım, büyüklerim hepsine çoğuna danışıp da bu işe girdim. Ve bilgime, tecrübeme güvenerek Boğazköy'üne, köyüme çok güzel şeyler yapabileceğime inanıyorum. Tecrübelerime ve bilgilerime de güveniyorum. Bunun için Boğazköy muhtar adayıyım.
Evet, Boğazköy'de e, e, eksikler olarak en büyük zorluklar nelerdir?
Köyümüzdeki bazı zorluklar. Bir, çok sahipsiz sokak hayvanları bulunuyor köyümüzde. Özellikle başta büyük köpekler olmak üzere belirli zamanlarda belirli periyotlarla belediyemiz bunları toplayıp barınaklara götürüyor fakat yeterli değil. Çünkü bu köpekler sürü halinde geziyorlar. Ne kadar hayvanseverler yol kenarlarına bazı yiyecekler, köpek maması, kedi maması bıraksa da yeterli değil. Bu köpeklerin toplanmasını, tamamen e, barınağa götürülmesini istiyoruz. Bunun için toplattıracağız, uğraşacağız. Çünkü e, belediye geliyor, topluyor ama belirli bir zaman sonra bu hayvan sahipleri gelip böyle hayvanlarını ormanlık bölgelerde terk edip gidiyorlar. Bir müddet sonra tekrar yeni bir sahipsiz köpek sürüsü türüyor. İşte bunlara karşı bir önlem almaya uğraşıyoruz. Nasıl yapacağımızı da arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Belediyeyle de görüşüyoruz. Bir tedbir almaya çalışıyoruz. Sahipsiz sokak hayvanlarını toplatmayı istiyoruz.
Peki halk otobüsleriyle ilgili ulaşım yeterince e, tam mı?
Hayır, değil. Halk otobüsleriyle ilgili ulaşım daha önceden dört servis geliyordu köyümüze. Yolcu yetersizliğinden şu an iki servise düştü. Ve hafta sonları, pazar günleri özellikle hiç araba gelmiyor. Bunu belediyemize de bildirdik. Belediyemiz bize e, Kumbaşı'ndan bir yol yapmasını istedik. O yolu yaparsa eğer Kumbaşı arabalarının günde dört sefer köye gelmesini sağlamak istiyoruz. Ama önce yolu yapmamız gerekiyor. Yoksa yol olmadan bu işler de olmaz.
Evet, bazı bölgelerde e, heyelanlar meydana geliyor. E, Ayhan Ömer Odabaşı muhtarımız çok il, e, uğraştı ancak elinden geleni o kadarını yapabildi. O konu hakkında e, Doğançay girişi, e, o tarafta çöküntüler meydana geliyor. Bununla ilgili bir çalışmalarınız olacak mı?
Bununla ilgili çalışmalarımızı şimdiki muhtarımız da yıllardır uğraşıyor. Elinden geleni yaptı. Şimdiden sonrasını da Allah nasip ederse ben yapacağım. Elimden ne geliyorsa o yolları, o kayalıkları düzeltebilmek için. Çünkü daha önce şimdiki muhtarımız Ali İhsan Yavuz'u köye davet etti ve o yolları kendisine bizzat gösterdi.
Bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızdan da söz almıştı ama hala bir kazma dahi vurulmadı. Ama bu işin peşini bırakmayacağız. Şimdi muhtarlığı kazanırsak Allah'ın izniyle bundan sonraki görevi de ben devralıp bu yolları büyütmek için, bu taşları düzeltebilmek için gerekirse Ankara'ya Ulaştırma Bakanlığı'na kadar gitmeyi düşünüyorum.
Evet. E, bir de e, mahalle sakinleri e, şimdi geleceğe yönelik bir planlarınız var mı? Soralım öncelikle.
Mahalle sakinleri benden ne talep ediyorsa yapılacakları yapabiliyoruz. Ama bazı vatandaşlarımızın istekleri yapılmayacak şekilde istekler varsa yapılmayacak şeye de kusura bakmayın yapamayız. Bunu yapılmayacak şeyleri de yapmayacağımızı söylüyoruz. Çünkü e, halkımızın bazı istekleri artık sınırları çok aşıyor. Yapamayacağımız şeylere de yaparız diye de illa da muhtarlığı kazanabilmek için de yaparız diye de söz vermiyorum kimseye.
Evet.
Yani halkımdan ne talep gelirse, köylümden ne isterse, yapılabilecek ne varsa her şeyi yapmak için tüm aza arkadaşlarımızla birlikte topyekün mücadele ediyoruz.
Peki geleceğe e, gençlerle ilgili e, bir çalışmanız olacak mı? E, köylü gençlik kahvesi mesela.
Gençlerle ilgili, evet, gençlerle ilgili zaten kendileriyle hepsiyle tek tek oturduk, toplantıda yaptık, görüşüyoruz. Şu an köyümüzün çok yakınımızda güzel bir top sahası yaptırdık.
Evet.
Bunun yanına da bir voleybol sahası yaptırmayı düşünüyoruz ve oraları da biraz daha güzelleştirip etrafını temizleyip daha çok faaliyete açmayı düşünüyoruz. Bunu genç arkadaşlarımızla da hepsine talep ettim. Hepsi de bana yardımcı olacaklarına söz verdiler. Şimdi muhtar olup da ben muhtar oldum deyip de tek başıma bu işleri yapmamın imkansız, mümkün de değil. Köylü de yanımda olması gerekiyor ki bunlar olsun. Herkes elini taşın altına koyması gerekiyor. Yoksa muhtar sen seçildin, tek başına muhtar gidip bu işleri yapamaz. Köylü arkasında durması gerekiyor. Ben yıllardır rahmetli babamın zamanında da, şimdiki muhtarımızın zamanında da her zaman söylüyorum. Yani muhtar tek başına her şeyi yapamaz. Her yere yetişemez. Sonuçta o da bir birey. Elinden geleni yapar ama bu isteklerin olması için köylünün muhtara destek olması şart. E, bu muhtarımıza yıllardır destek oldum. Elimden geleni yapabildiğimi yaptım. Beni ne zaman ihtiyaç duyduğunda, beni ne zaman bir şey istediğinde köy için yapabileceğimiz her şeyi yapabilmek için kendisine yardımcı olduk. Bundan sonra da artık ben ondan yardım isteyeceğim. İnşallah o da bana destek olacak.
Evet, e, mahalle ile ilgili sorulara geçelim. Mahallenizin genel durumu nasıl?
Mahallemizin genel durumu bir kere dediğim gibi ulaşım. Yollarımız çok bozuk. Yolların bozuk olduğunu belediyeye, Daire başkanlığına, ulaşıma her yere bildiriyoruz. Ama henüz gelip de yeterli bir hizmet alamıyoruz. Önce e, bu yolların düzeltilmesi gerekiyor ki vatandaşlarımız da köyümüze gelip giderken e, rahat rahat gelsin ve dediğiniz gibi o kayalıkları, önce o kayalıkları düzeltmemiz gerekiyor ki hem can güvenliği açısından hem de çok aşırı tehlike arz ediyor.
Evet. Evet.
Kaza riski çok yüksek. Onun için önce bu sorunları tek tek halledip birer birer hepsini halletmek için mücadelemizi edeceğiz inşallah.
Evet inşallah. Ee, s- e, hangi sorunlar var ve mahallenizde hangi sorunlar var ve bu sorunlar için neler yapılıyor?
Şimdi sorunlar tabii ki doğalgaz sıkıntımız var.
Evet.
Bunun için e, Aktaş özel bir şirket. Kendisi gelip de e, doğalgaz hattı önce kombi açtırma, hat so, açtırmamızı istiyor ki ondan sonra köye yatırım yapıyor.
Evet.
Eğer ki köylü doğalgaz abonmanını açtırmazsa köye gelmeye hiç niyeti olmuyor ve muhtarın da mümkün mertebe belediyenin de bunlara pek yapacağı bir şey olmuyor. Önce eğer doğalgaz köylü gidip doğalgaz abonmanını açtırırsa, yeterli bir sayıya gelirse ondan sonra da kendiliğinden rahat rahat geliyor zaten. İkincisi içme sularımız. İçme sularımız yazın özellikle çok kesiliyor. Bunu SASKİ'ye bildiriyoruz. SASKİ'den geçe, yeterli desteği geçen yıl alamadık. Onun için su depomuzun yanına bir su deposu daha koydurdu şimdiki muhtarımız. Onu da faaliyete geçirip ikinci bir su deposu yaptırmayı istiyoruz ki yaz günlerinde su kesintileri çok yaşanıyor.
Şu an e, mesela o SASKİ'nin yaptığı depo faaliyette değil mi?
Şu an daha yeni bağlandı, daha tam faaliyete geçmedi. Eğer tam olarak yüzde yüz faaliyete geçerse bu su kesintisinin önüne geçeceğimizi düşünüyorum.
Peki kanalizasyonla ilgili yeterli mi e, köyün, köydeki giderler?
Kanalizasyonla ilgili bir sıkıntı çıkmadı şimdiye kadar. Bir tek e, aşırı yağışlarda bazı derelerde heyelan ve sel taşkınları oluyor.
Evet.
Oraları da e, nereleri olduğunu belediye başkanımıza gösterdik. E, şimdiki muhtarımız da belirli bir seviyeye kadar açtırdı ama ben Allah'ın izniyle biraz daha büyütmek istiyorum, ıslah etmek istiyorum bu dereleri.
Evet.
Tabii bunları e, istiyoruz ama bunlar bir günde, üç günde, beş günde olacak şeyler değil. Yani vatandaşımıza da ben herkese de söylüyorum. Yani ben muhtar olursam bunları yapmak istiyorum ama bunlar muhtar seçilirsem de üç ayda olacak şeyler değil. Sırasıyla yollar, derelerin ıslahı, sahipsiz sokak hayvanları, doğalgaz, bunları tek tek sırayla halledeceğiz. Ve takım arkadaşlarım, azalarım, Allah razı olsun, hepsi tecrübeli kişiler. Onun için bunları ben e, sırayla halledeceğimize inanıyorum.
E, mahallenizde yapılan, e, yapılması planlananlar, yatırımlar, yani yatırımlarla ilgili ne gibi bir yatırımlar düşünüyorsunuz?
Şimdi yatırım bir voleybol sahası, top sahamızın etrafının kapatılması, köy kahvesinin etrafının güzelleştirmesi. Çünkü orası e, önceden çok daha güzeldi. Biz biraz daha geliştirip oraya e, bir bayanların ailecek gelip oturabileceği bir yer yapmayı düşünüyoruz. E, eğer o güzelleştirirsek oraları, oraları insanlar gerekirse akşamları ailesiyle de gelip çayını kahvesini de içer, orada dondurmasını da yer ve orada bir muhabbet de olur. Köylü bir yere toplandığı zaman orada güzel de bir muhabbet de olur. Yatırımlarımız bunlar. Yoksa tabii köye tutup da fabrika kuracak gibi bir <laughs> imkanımız yok.
E, peki e, şenlik düzenliyordunuz. Yani bunlar devam edecek mi?
Evet, evet.
Diyelim seçildiğiniz takdirde.
O şenlikleri de e, köyün genç arkadaşlarımızla ve zaten önceden de biz yapıyorduk. Spor kulübü başkanımızla da görüşüyoruz. Tekrar aynı şekilde yaz günlerinde yapmaya çalışacağız ve yüzde doksan onları yaparız. Onlar çünkü basit şeyler. E, şenlik yapmak çok e, yıllarca yaptık. Hiç zorlanmadık. Bundan sonra da hani bunu muhtar olmama gerek yok. Muhtar olmasam da biz bunu yapıyoruz zaten. Böyle şenlikler ve geziler planlıyoruz. Ee, eğer gezileri de yapabilirsek hem köylü rahat eder, hem köylü bir yerde toplanır, eğlence olur. Köylüye de bir eğlence olmuş olur. Böyle planlarımız var.
Peki mahallede e, dernek var mı? E, Yaşatma Derneği olarak.
Evet, Boğazköy. Şöyle, Boğazköy Kalkınma Derneğimiz var bir tek.
Evet.
Ee, derneğimiz evde görüşüyoruz, ortak hareket ediyoruz. Boğazköy Derneğimiz var.
Peki dernek e, nasıl bir faaliyet sürdürüyor? Yani yardımlaşma olarak mı yoksa e, gezi ya da bu tarz şeylerde, cemiyetlerde kullanılabilir gibi.
Şöyle, şöyle dernek başkanıyla böyle günlerde görüşüyoruz. Ee, biz böyle bir planımız var. Gezi düzenlemek istiyoruz. İşte muhtemelen onlar da bize destek oluyor. Gerekirse maddi, manevi destek oluyorlar. Böyle şeyleri zaten hep birlikte yapıyoruz. Yani dernek ayrı, muhtarlık ayrı e, baş, iş yapmıyoruz. Yani muhtarlıkla dernek bir araya gelip biz gezi düzenlemek istiyorsak onlar da elinden ne kadar imkanları varsa yapıyorlar ve ortaklaşa yapıyoruz, hareket ediyoruz.
Peki mahallenizde e, parklar, bahçeler ve diğer kamu alanlar ne durumda? Yani bahçe, park olarak ya da şey olarak.
Şu an şu an köyümüzde bir tane park var. Ee, küçük. Biraz daha büyütmeyi istiyoruz. Birkaç tane daha oraya eğlence, çocukların eğlenebileceği şekilde platformlar koymak istiyoruz. Onları da koyuyorsak e, parkımız yeterli. Biraz daha büyütmek şartıyla.
Evet, yani daha kapsamlı mesela günümüzde bungalov tarzı şeyler yapılmaya başlandı. Buna karşı bir önlem alınacak mı ya da mahallenin doğası bozulabilir mi yani?
Şimdi bungalov, şimdi bungalov evlere karşı tedbirli e, Vatandaş köyümüzde şu an bungalov evler var. Ama köyümüze bir rahatsızlık veyahut da bir sıkıntısı yok. Ee, şimdi muhtarlık olarak böyle şeylere engel olmam da çok zor ve diğer muhtarlar da böyle şeylere engel olabileceğini zannetmiyorum. Çünkü e, tapu sahibi, arsa sahibi gidip belediyeden ruhsatını alıyor, izinini alıyor, SEDAŞ'tan elektriğini bağlatıyor. Ondan sonra da geliyor bungalov evini konduruyor ve orada ticari ruhsat alıyor. Ticari ruhsatını aldıktan sonra muhtar gidip de oraya ben burada bunu çalıştıramam deme hakkı da yok. Ben zaten e, hiç kimsenin çıkarlarına elleşmek, dokunmak da istemem. Çünkü herkes bir şeyler yapmak istiyor. Eğer ki orada yanlış bir işe yapılıyorsa o zaman biz muhtarlık olarak oraya işletme sahibiyle zaten kendi aramızda görüşüp kendi sorunumuzu, bazı sorunları kendi aramızda kendimiz hallediyoruz. Her şeyi de e, burada bu oluyor, git orayı kapat, burada bu oluyor, git orayı mühürle gibi bir zihniyetim yok. Onun için köyümüzde işletme, diğer işletmeler de var. Bazı işletmelerden de bazı şikayetler geliyor. Şikayetleri kendimiz gidip yukarıya belirtmeden kendi aramızda halletmeye uğraşıyoruz. Ve köylüme de e, herkesle de görüşüyorum. Şikayetleri daha yukarı bildirmeden önce aramızda halledelim. Artık biz halledemezsek, artık iş bir boyutu uzar, bizi aşarsa o zaman yukarıya gideriz. Onun için e, bungalov evlerin yapımında şu an köyümüzde zaten bayağı bir bungalov ev var. Hiçbir sıkıntı da yok. Çalışıyorlar. Bu kadar. Engelde olmak gibi bir niyetim de yok.
Peki sokak hayvanları ile ilgili söylediğiniz ancak e, sokak hayvanları ile ilgili e, küpeleme, e, işte bu kimlik çıkarma gibi şeyler var. E, ve Mollaköy'de e, bir şey var, bunların barınağı var. E, Peki o yani bunları toplayıp oraya e, ekip olarak mı götürmek mi ister misiniz yani?
Şimdi belediye belirli periyodetlerde bunları topluyor. Fakat belediyeden gelen arkadaşlar da bunu tebliğ ediyorlar. Büyükbaş hayvanlarda olduğu gibi küçükbaş hayvanlarda da, bu köpeklerde de kedilerde de e, çip ve olacak. Çünkü hayvanseverler bazıları bu hayvanları alıyor, sahipleniyor. üç ay dört ay bakıyor. üç ay dört ay baktıktan sonra sıkılıyor. Sıkılınca geliyor böyle tenha bir ormanlık alanlara terk edip gidiyor. Ondan sonra da bu hayvanlar buralarda böyle birikiyor. E, belediye de topluyor, topluyor, topluyor ama artık belirli bir yerden sonra belediye de başa çıkamaz hale geliyor. Ve şimdi sokakta mesela köyde yürüyoruz. Hadi benim köpekten falan korkum yok ama çocuklar var, bayanlar var. E bu köpekler sürü halinde geziyorlar. Onun için çok tehlike arz ediyorlar ve kesinlikle e, Çiplenirse bu köpeğin sahibini de bulabiliriz en azından. Gerekirse köpeğin kendisi günahsız ve suçsuz. Onun sahibi suçlu. Sahibini cezalandırmamız gerekiyor. Onun için belediyede de böyle bir çalışma var. E, kulak küpesi takılacak galiba köpeklere de. Eğer böyle bir şey olursa, o köpeklerin de sahipleri bulunursa icabında vatandaş da köpeğini getirip böyle tenha yerlerde bırakmaya tenezzül edemez. Onun için inşallah bu sorunu da böyle hallederiz.
E, peki mahallenizde güvenlik e, noktasında kameralar yeterli mi? Güvenlik durumu nedir?
Şu an köyümüzde yirmi dört saat kameralar çalışıyor. Ee, yeterli seviyede görüyorum. Yeterli şu an seviyesi. Ee, eğer yetersiz bir durum enkaz ederse o zaman kameraları biraz daha çoğaltırız.
Evet.
Ama şu an ona ihtiyacımız yok.
Zaten jandarmayla olan il- ilişki devam, zaten geliyorlar, geziyorlar diye.
Tabii, tabii, tabii canım. Jandarma zaten günde iki kere devriye atıyor. Onun için e, köyümüzde zaten çok sakin bir köyümüzdür. Öyle pek olay olan bir köy değil. E, o yüzden de şu an kameraların yeterliliği, şu anki yeter sayısı yeterli. Ama artık bizim kontrolümüzden çıkarsa bu durum, e, kameraları da çoğaltırız.
Evet.
Jandarmanın devriyesini de çoğaltırız. Ona göre bir tedbir alırız. Ama şu anki tedbirlerimiz şu an köyümüze yeterli.
Ee, şimdi bir de şey söyleyeceğiz. Bu doğalgazla ilgili Ağdaş e, yani köyünüze Doğançay tarafından mı gelecek ya da Kışlaçay tarafından mı gelecek? Çünkü Kışlaçay'dan bayağı bir mesafe var. Evet. E, Doğançay'da da aynı şekilde bir sorunlar var. İşte e, demir yolları var. İşte e, bir sürü sıkıntılar çıkarmış. Karaçay motoruyla da görüştük. Yani Kışlaçay'dan büyük bir ihtimal alacak.
Şimdi Kışlaçay'dan geleceğini söylediler. Kışlaçay'dan gelmesi gerekiyor zaten. Çünkü Doğançay'dan gelmesi e, çok daha zor. Çünkü Ankara İstanbul yüksek hızlı trenin hattı oradan geçiyor.
Evet. NATO hattı varmış.
NATO hattı oradan geçiyor.
Evet.
Sakarya Nehri oradan geçiyor.
Evet.
Yani o kadar çok engel var ki birini aşsanız birine takılırsınız. O yüzden Kışlaçay'dan gelmesi daha mantıklı ve e, Aktaş Müdürlüğü'ne görüştüğümüzde e, ormanın içinden direkt bir hat çekileceğini düz.
Evet.
Çünkü direkt yoldan getirirlerse çok daha zor olur.
NATO hattı var mı sizin mahallenizde? Geçiyor mu yani?
Yok, Boğazköy'den geçmiyor.
Geçmiyor değil mi? Evet.
NATO yolumuz var sadece ama hattı buradan geçmiyor.
Evet.
Ama doğalgaz hattını ormanlık alandan da düz bir şekilde geçirebileceğimizi kararlaştırdık.
Evet.
Tabii bunu orman işletmeyle falan da görüşeceğiz. Şimdi ormanın içinden geçeceği için. Onlarla da bu prosedürleri hallettikten sonra Boğazköy'de doğalgaz çekeceklerine sözünü aldık. İnşallah seçimden sonra bu sözleri birer birer tutarlar.
Evet.
Tutmazlarsa da biz de yaptırabilmek için ağza arkadaşlarımızla, köy vatandaşlarımızla hepsiyle gereken neyse yapmak için mücadele edeceğiz.
Evet. E, son olarak sizden alalım. Yani mahalleniz e, en çok şikayeti nelerden geliyor? Yani e, bundan sonra başka bir konuya geçeceğiz.
En çok şikayet dediğim gibi ulaşımdan geliyor.
Evet.
Belediyenin köyüne, köyümüze yeterli seviyede gelmediğinden geliyor. Bunun için de belediye başkanına da söylüyoruz. O alt yolu yaptırırsak Oradan günde dört sefer gelirse günde dört sefer yeterli bizim köyümüze. Çünkü kime sorsam, kimden bir dert dinlesem herkes önce bu ulaşımı söylüyor. Ulaşımdan sonra da dediğim gibi sokak hayvanları. Çünkü insanlar, çocuklar yollarda geziyorlar. Şimdiye kadar kimseye saldırmadılar ama şimdiden sonra da saldırmayacağının bir garantisi yok. Onun için birinci sorunumuz ulaşım.
E, mahalle sakinlerinin sorunları da dile getirebilecekleri bir platform var mı? WhatsApp, Telegram gibi.
Ee, köyümüzün derneği var. Muhtarlık var, azalar var. Öyle e, Boğazköy olarak bir WhatsApp grubumuz yok. Ama sonuçta köyümüz küçük bir köy. Herkes birbirini tanıyor ve bir telefonla hemen herkes herkese birbirine ulaşabiliyor. Böyle bir dert, sıkıntı olduğunda gerek bana, gerek aza arkadaşlarıma çok kolay bir şekilde ulaşabilirler. Zaten e, herkesle her gün karşılaşıyoruz. Dertlerini, e, sorunlarını dinliyoruz. Çözebilmek için de mücadele neyse, ne yapılması gerekiyorsa onu yapmak için mücadele ediyoruz. Yani öyle bir WhatsApp grubundan falan ihtiyacımız yok.
Evet, son söz olarak e, sizden de e, alalım.
Buyurun.
E, ş- e, kapatacağız programı.
Buyurun.
Son son sözlerinizi alalım. Azalarla ilgili ya da ekibinizle ilgili.
Son sözümüz, ben, ben tecrübelerime ve kendime çok güveniyorum. Köyüme çok güzel şeyler yapacağıma inanıyorum. Aza arkadaşlarım da ben de bu iş için bilgili insanlarız ve Boğazköy'ünde muhtar olmayı istiyoruz. Kazanırsak da çok güzel şeyler yapacağımıza e, eminim, inanıyorum ve güveniyorum.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun tekrardan. E, OMAY Medya.